Üsküdarlı çocuklar sabah namazında Beylerbeyi Camii'nde buluştu. Miniklere Üsküdar Belediyesi'nin organize ettiği program kapsamında önce cami ve namazla ilgili bilgi verildi. Daha sonra minikler hep birlikte ilk namazlarını kıldı.
Önce Ömer Seyfettin'in İlk Namazım kitabını okudular. Daha sonra hep birlikte sabah namazında saf tuttular. Üsküdar'da bulunan Beylerbeyi Camii'nin sabah namazında sürpriz misafirleri vardı. Tamamen dolan camide saf tutanların büyük çoğunluğu çocuklardı. Cemaatin arasındaki miniklerin fazlalığının sebebi Üsküdar Belediyesi Bilgi Evi'nin düzenlediği organizasyondu. Beylerbeyi Camii'nde buluşan miniklere ilk olarak cami ve namazla ilgili bilgiler verildi.
Orada çünkü Allah'ın huzurunda.
Minikler daha sonra hep birlikte namaz kıldı. Çocuklarla birlikte saf tutan Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen daha sonra onlara hediyeler de verdi.
Bu son